Bismillahirrahmanirrahim. Ariflerin izinde Hikmet Yolculuğu programımıza yine İbn Atâullah El-İskenderî Hazretlerinin bir hikmetiyle devam edeceğiz. Cenab-ı Hak bu yolculukta refiklerimizi hakimler kılsın, hikmet ehli, arifler ve alimler kılsın ve yüce zatına el-Hakim olan Mevlamızın katına İnşallah hikmetlerle mücehhez bir şekilde huzura varmış olur ve bütün söz ve davranışlarımızda hikmet üzere Rabbimizin yardım ve inayetiyle bulunuruz. Bugünkü hikmetimiz şöyle. Besateke keyla yubgike me'al kabd ve kabadake keyla yetrukuke me'al bast ve ahraceke anhuma keyla tekune li şeyin dunehu. Hazret buyuruyor ki İbn Atâullah Hazretleri, Yüce Allah sürekli genişlik haline, yani bast haline bağlanıp kalmayasın diye zaman zaman seni darlığa sokar, kabz haline sokar. Yine aynı şekilde darlık halinde seni daimi bir şekilde bırakmamak için de zaman zaman ferahlık ve neşe kapısını açar. Kendi zat-ı uluhiyetinin dışında hiçbir şeye kendini tamamen kaptırmayasın diye de her iki halden, yani hem kabz ve hem de bast halinden seni kurtarır ki neticede yalnız ona ait olasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken de ifade ettiğimiz gibi bütün alemlerin Rabbi, terbiye edicisi, sahibi olan Yüce Mevlamız kullarının terbiye sırlarını farklı farklı tecelli ettirmektedir. Cenab-ı Hakk'ın her bir varlığı terbiye etme süreci o varlığa özeldir. Keskin bir firaset ve basiret, derin bir hikmet ve yine engin bir irfan lazım ki Cenab-ı Hakk'ın bu terbiye sırlarını keşfedebilsin. Hüsnü zannımız odur ki İbn Atâullah El-İskenderî Hazretleri ümmetin şehadetiyle hiç şüphesiz bu bahtiyarlardan biridir. Zannı galibimiz odur.
Onun dikkat çektiği şu Rabbani hikmet, Cenab-ı Hakk'ın kullarına yönelik terbiye ve tezkiye sırlarından büyük bir sırdır. Bir daha hatırlayalım bu hikmeti. Yüce Allah sürekli genişlik haline, ki buna Kur'an kavramı olarak bast kavramı diyebiliriz. Bast hali. Tasavvufta da bu çok geçer. Bast ve kabz halleri diye. Bast hali insanın sürekli böyle bir ferah ve yüreğinde genişlik hissetmesi haline denir. Buyuruyor ki işte Yüce Allah bu hale bağlanıp kalmayasın diye zaman zaman seni darlığa, yani kabz haline sokar. Zaman zaman daralırsın. Yine aynı şekilde darlık halinde seni daimi bir şekilde bırakmamak için de zaman zaman ferahlık ve neşe kapısını açar. Kendi zat-ı uluhiyetinin dışında hiçbir şeye kendini tamamen kaptırmayasın diye de her iki halden de, yani hem kabz ve hem de bast halinden seni kurtarır ki neticede yalnız ona ait olasın. Esasen bu hikmetin kaynağı diyebileceğimiz şu ayet-i kerimeye dikkat çekelim. Bakara suresi iki yüz kırk beşte Rabbimiz Vallahu yakbidu ve yebsut ve ileyhi turcaun. Darlık veren de bolluk veren de Allah'tır. Siz her an yalnız ona döndürülüyorsunuz buyurur. Demek ki hayat böyle bir şey. Hayat bazen daralır, bazen genişler. İnsan sıhhat hali olur, hastalık hali olur. İnsanda yükselme trendleri olur, efendim aşağı düşme zamanları olur. Adeta kalbin atışı gibi bazen yumulur insan, kıvrılır içe doğru, bazen genişler. Bazen tomurcuk haline dönüşür, bazen güller gibi açar. Kainattaki varlık alemi böyle bir şey. Cenab-ı Hak bütün varlıkta bunu adeta gözlerimizin önünde seyrettirir. Bazen bakarsınız yapraklar dökülür, ağaç kupkuru kalır, üzerinden kışlar geçer, zor zamanlar geçer ama bir bakarsınız bahar gelmiştir, yeşillenir, çiçeklenir, meyveye durur. İnsan hayatı da böyledir. Zaman zaman gerçekten büyük bolluklar yaşarız. Maddi anlamda bolluklar yaşarız. Rızkımızda genişlikler olur. Önümüz açılır. Her işte işlerimiz rast gider adeta. Kolayca hallederiz birçok işimizi. Öyle zaman da olur ki maddi anlamda rızkımız daralır. Manevi anlamda içimiz daralır. İşlerimiz, en kolay işler bile zorlaşmaya başlar. İşte hayat böyle iniş ve çıkış adeta met ve cezir halinde akar gider. İşte bu sünnetullah'a dikkat çeker İbn Ataullah Hazretleri.
Adeta hiçbir hale bağlanmamalı, hiçbir halin ebedi olacağını, sürüp gideceğini zannetmemeli. Belki ariflerin nazarıyla bu da geçer yahu diye bakabilmeli. Bu da geçer yahu. İçinde yaşadığınız hayat size hep gülerse, onun daima ebediyen sonsuza kadar öyle güleceğini zannetme. Bir gün ağlatır da. وَالَّذ۪ي هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى. İnsanı ağlatan da güldüren de Mevla'dır. Cenab-ı Hak öyle buyurur. Bu fert planında böyle olduğu gibi milletler planında, devletler planında da öyledir. Her zaman bir devlet sürekli zafer kazanmaz. Bazen Allah ona mağlubiyeti tattırır. İster yüz sene kalın, ister beş yüz sene, ister altı yüz sene kalın, hep yüksekte kalmazsınız. Bir gün aşağıya doğru iniş başlar. Müslümanlar Bedir'de büyük bir zafer kazanmışlardı Mekke müşriklerine karşı. Uhud'da galibiyeti tattılar. Mağlubiyeti tattılar, affedersiniz. Cenab-ı Hak ve tilkel eyyam nüdaviluha beynen nas buyurur. Bu zafer günlerini biz insanlar arasında döndürür dururuz. İşte her halin bir edebi vardır. O edebe dikkat etmek, uyanık müminlerin, firaset ve basiret üzere hareket eden müminlerin şiarıdır. Yüce Rabbimiz Fecr suresinde insanla ilgili iki manzarayı gözümüzün önüne getirir. İnsan der, kendisine Allah nimetler verince der ki Allah beni gördü, gözetti, şereflendirdi, beni mükerrem kıldı, bana ikramda bulundu, beni aziz kıldı der. Sevinir, belki şımarır. Ama ne zaman insanın der rızkını biraz daralttık mı? Efendim, o zaman da der ki Rabbim beni önemsemedi. Rabbim beni işte aşağılık kıldı diyerek adeta eli kolu düşer insanın. Halbuki Yüce Rabbimiz her ikisinin de imtihan olduğuna dikkat çeker. Varlıkla da imtihan eder Allah, yoklukla da imtihan eder. Varlığın bir edebi vardır, şımarmamak, şükür halinde olmaktır. Yokluğun da bir edebi vardır, sabrı cemil sahibi olmak, Allah'a isyan etmemek, Cenab-ı Hakk'a yalvarışımızı, yakarışımızı sürdürmek, kulluğumuzu en güzel şekilde devam ettirmek. Şöyle bir menkıbe anlatırlar. Dervişandan birisi üstazını, mürşidini rüyasında, alemi manada Levh-i Mahfuz'da cehennemlikler arasında görür. Rüyaya Cenab-ı Hak onu bir şekilde, farklı şekilde belki ikaz edecek, efendim terbiye edecek, o rüyayı göreni terbiye edecek. Rüya kendisi hakkında görüleni bir şekilde belki deneyecek, sınayacak. Mürit, talebe sıkılır, daralır, terler. Nasıl söyleyecektir bunu üstazına? İşte levh-i mahfuzda kendisi cehennemlikler arasında görmüş. Böyle bir rüya alemi. Korkarak uyanır. Uzun zaman sıkılır, daralır. Ama bir gün kendine cesaret gelir adeta. Efendim bağışlayın der. Böyle bir mana aleminde bir rüya zuhur etti. Zat halinizi cehennemlikler arasında gördük deyince e, o zat der ki evladım başka gidecek kapı mı var ki der, kalkar, iki rekat namaz kılar, niyaza durur. Aradan günler geçer, bu delikanlı bir rüya daha görür. Bu sefer üstazını, hocasını cennet bahçelerinin içerisinde son derece şaşalı, güzel elbiseler içinde, güzel makamlarda görür. Bu sefer sevinçle uçarak üstazının yanına gider. Efendim der, sizi bu gece çok ulvi bir makamda gördüm. Cennetteydiniz. Üzerinizde şöyle elbiseler vardı. Şöyle bir makamda koltukta oturuyordunuz deyince, evladım başka gidecek kapı mı var der. Tekrar iki rekat namaza durur. Şükür namazına durur. İşte bu denge hali, belki esas bu hali bulmak önemlidir. Yani o muvazeneyi kaybetmemek, dengeyi kaybetmemek, varlıkla şımarmamak, yoklukla da ümitsizlik girdabına düşmemek. Ee, Cenab-ı Hakk'ın belki kullarından beklediği böyle bir olgunluk düzeyi. Ancak tabii bu, bu düzey yüksek bir düzeydir, yüksek bir kemal düzeyidir, insanı kamil düzeyidir. Bu hale ulaşmanın yollarına e, erişmek lazım belki. O terbiyeyi almak lazım, o tezkiyeyi almak lazım, o rıza haline erişmek lazım. Cenab-ı Hak hepimiz için tabii kolay getirsin efendim. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimedeki o zikredilen kabız ve bast halleri, vallahu yakbidu ve yabsut ve ileyhi turcaun, burada geçen, bu ayette geçen kabız ve bast halleri hakkında özellikle sufiler, arifler çok geniş açıklamalarda bulunmuşlardır. Bu halleri Hakka vuslat yolunda gece ile gündüz gibi insanın gönül alemine sık sık misafir olan iki ayrı durum olarak izah ede gelmişlerdir. Mevlana öyle der. Evladım der, Sıkıntılar, musibetler, hastalıklar da sende misafirdir. Bolluklar, güzellikler, genişlikler de sende misafirdir. Yani her ikisi de sende kalıcı değildir der. Onun için onları bir ev sahibi gibi, ev sahibi misafiri nasıl kabullenirse öyle bakmak lazım der. Gelen sıkıntılardan devamlı kalıcılar, kalıcılarmış gibi efendim daralıp adeta e, kendi içine dürülmemeli, sıkılmamalı, gönlü daraltmamalı, gelen güzelliklerden de şımarmamalı, daimi kalacaklarmış gibi düşünmemeli. Her ikisi de misafirdir. Kabz kavramı, gönlün daralması, iç alemin donuklaşması, celal tecellilerinin daha da belirginleşmesi neticesinde korku ve tedirginlik halinin ortaya çıkması şeklinde tarif edilir. Evet, o hakikaten insanda bazen böyle kara bulutlar gibi adeta yüreğine çöker bir takım şeyler. Bunlar e, insanın içini daraltır. Bu daralmanın bazen sebebi izah edilir, bazen izah edilmez. Bazen dış sebeplerdir, bazen iç sebeplerdir. Bazen nefisten kaynaklanan hususlardır. Bazen işte efendim dışarıdan, çevreden kaynaklanan hususlardır. Ayet-i kerimelerde mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili ey Nebi-i Zişan, onların söyleye geldikleri yalan yanlış sözlerden dolayı, boş sözlerden dolayı senin sadrının daraldığının biz farkındayız der Cenab-ı Hak. Demek ki insanın bazen hakkında söylenilen şeyler onun içini daraltır. Kendiniz hakkında bir şey duyarsınız. İnsanlar sizin hakkınızda olumsuz bir değerlendirmede bulunmuşlardır. Gıybetinizi yapmışlardır, dedikodunuzu yapmışlardır, hakkınızda ileri geri konuşmuşlardır. Bu içinizi daraltır. Bazen işte böyle dış çevreden gelen bir takım değerlendirmeler, efendim belli başlı hadiseler sizin yüreğinizi karartır. Dünyadaki hadiselere bakarsınız, ülkenizdeki hadiselere bakarsınız, işte mazlumiyetlere bakarsınız, kafirlerin efendim galibiyetlerine, Müslümanların mağlubiyetlerine bakarsınız, içiniz kararır adeta zaman zaman. İşte bu da insanı böyle ümitsizliğe sevk etmemeli. Ee, bazen de insan e, efendim bunun tersi olarak bast hali tecelli eder ki e, o bast halinde de iç dünyamızın feraha kavuşması, huzur, zevk ve şevk halinin gönle hakim olması ve cemal tecellilerinin zuhuru karşısında ümit dalgalarının harekete geçmesi olarak açıklanır bu bast hali de. O kabzın zıttı. Yani birisi avucunuzun kapanması hali ise diğeri açılması hali. Böyle kalp gibi insanın hayatı da açılır kapanır, açılır kapanır. İşte Rabbimiz bu ayetin sonunda ve ileyhi turcaun buyurarak işte siz de ona dönersiniz, işte böyle böyle dönersiniz. Bu dönüşler, Rabbe dönüşler, bir zaruri bir gidişimiz var. Yani şu aleme geldik, bir yolcuyuz ve Rabbimize doğru yol alıyoruz. Böyle bir gidişimiz var. Buna Hakka rücu diyelim, Hakka gidiş var. Bir de bu gidişi şöyle anlayabiliriz. İnsan böyle her iki halde de yalnız ona doğru yönelir, yönelmelidir. Belki Cenab-ı Hak bunu bekliyor bizden. Sizi açtıysa da, sizin gönlünüze ferahlık verdiyse de Rabbe doğru açılın, ona dönün yine. Sana şükürler olsun ya Rabbi, bana bu güzellikleri nasip ettin, bu nimetleri nasip ettin. Yüreğime ferahlık verdin, huzur verdin, evime huzur verdin, çocuğuma huzur verdin, aileme huzur verdin, işime huzur verdin. Şükür ya Rabbi diye ona yönelmeli. Belki Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetler insanı böyle Allah'a döndürmeli. Ha, daralttıysa da ya Rabbi sana sığınıyoruz. Senin yardımını bekliyoruz. Senin ihsanını bekliyor, bekliyoruz. Bizi bu imtihanda başarılı kıl. Allah'ım kaldıramayacağımız imtihanlarla imtihan etme diye yine insan gönlen Hakk'a yönelmeli. Her an, her halükarda, gerek kabz halinde, gerek bast halinde Cenab-ı Hakk'a yönelebilme edebini gözetmek gerekiyor. Yunus Emre bir şiirinde insan gönlünün böyle halden hale adeta dönüşüm, dönüşümünü, zikzaklar çizmesini çok güzel ifade eder. Çok duyduğumuz bir şiir belki. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Yani Allah bana öyle bir gönül verdi ki diyor. Bazen o diyor sevinçten coşar. Bazen de iki gözü iki çeşme sürekli gözyaşı döker. Böyle bir gönül iklimimiz var. Bir dem çıkar arş üzere, bir dem iner tahte sera. Bazen diyor öyle açılır, öyle açılır, öyle açılır ki adeta gönül göklere doğru seyahate çıkar, ta arşın üstüne kadar seyreder. Ama bazen de olur toprağın altına girer, kuyunun içine düşer.
Bir dem sanasın katredir, bir dem taşar umman olur. Diyor ki bazen bir damla gibi kendini küçük görür, hiçleşir adeta, sıfırlar kendini kendi gözünde ama bazen de diyor böyle bir tecelli olur, umman olur, denizlere dönüşür. Okyanuslar gibi deryalara dönüşür gönül. Bir dem gelir, İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibrevine, Firavun ile Haman olur. Bazen diyor İsa kesilir aleyhisselam. Nasıl o Allah'ın izniyle ölüleri diriltiyordu. Bazen öyle bir manevi bir tasarruf da verilir. Adeta ölüleri diriltecek bir enerjiyle dolar bazen insan. Bazen diyor öyle kibirlenir ki efendim bu sefer de Firavun ve Haman gibi olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur. Bazen Cebrail misali ahlaka bürünür. Bulunduğu her yere bir rahmet olur, bereket olur, feyz olur. Girdiği her yerde güller açar, çiçekler açar. Girdiği her yere neşe katar, huzur verir. Ama bazen böyle yoldan çıkmış, sapıtmış şeytana döner. Yahu diyor, gönlün bu hallerine Yunus olarak ben de hayran oluyorum. Yani hayrette kalıyorum, şaşıp kalıyorum. Evet, gerçekten insan hayatı işte böyle bir hayattır. Her dem ama her an, her hal ve durumda takınılması gereken bir edep var. İşte büyüklerin e, gösterdiği, belki hikmetleriyle bize ışık tuttuğu inceliklerde buralarda. Diyor ki Hazret, bakınız e, İbn Ataullah'ın sözünü tekrar hatırlayalım. Diyor ki Allah seni diyor sürekli bast halinde tutmuyor. Sürekli böyle neşe halinde tutmuyor ki e, o neşe seni şımartmasın. Kibirlendirip böyle firavunlaştırmasın yani. Bir şekilde yoldan çıkarmasın. Azgınlaştırmasın. Kendine güvendirmesin. Ee, oradan diyor bast halinden alır, kabz haline sokar. Ancak orada da seni sürekli tutmaz Cenab-ı Hak. İnne me'al usri yusran fe inne me'al usri yusra. Zorlukla beraber bir kolaylık mutlaka vardır. Elbette zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyurur Cenab-ı Hak. O kabz halinde de tutmaz seni. Bir müddet sonra o sıkıntılı hal geçer. Müthiş bir açılma, e, açılım oluşur. Bir iç genişlemesi e, oluşur. Cenab-ı Hak diyor seni kabz halinde de e, sürekli tutmaz.
Hakikaten gece ve gündüz gibi. Cenab-ı Hak buyurur, gece der kıyamete kadar devam edip gitseydi size kim bir gündüz getirebilirdi? Yine gündüz sürekli böyle bir devam edip gitseydi ebediyete kadar içinde dinleneceğiniz, sükunete ereceğiniz o gecenin lezzetini nereden bulabilirdiniz der. Aynen bunun gibi Yüce Rabbimiz Allah muhafaza bast halini de sürekli kılması, biz zayıf insanlarız. O bizi bir şekilde ayağımızı kaydırabilir. Kabz hali dediğimiz o daralma halinde sürekli tutması orada da bizi ümitsizlik girdabında boğabilir. Biri çatlatır tabiri caizse, yani kabz hali çatlatır, öbürü de şımartır, yoldan çıkarır. Son devrin büyüklerinden Sahibül Vefa Musa Topbaş Efendi Hazretleri kendi başından geçen bir hadiseyi anlatır. Der ki, bir zaman kendimde şiddetli bir kabz hali hissettim. Yani böyle bir daralma, müthiş bir sıkıntı hali ortaya çıktı. Bu hal biraz uzun sürünce de halimi muhterem üstadım Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Hazretlerine arz etmeye ve dualarını istemeye karar verdim. Buyurdular ki, evladım, biz de Cenab-ı Hakk'ın aciz bir kuluyuz. Cenab-ı Hakk'a istiğfar et. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhaniyetine sığın ve şu duaya, şu salavata devam et buyurdular. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu da bir salavat çeşidi. Cenab-ı Hakk'ın nusreti, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyeti ve muhterem üstadımızın dua ve himmetiyle o sıkıntılı hal kısa bir zamanda kaybolmuş, yerine bast hali teessüs etmişti, ortaya çıkmıştı buyurur. Efendim, büyükler bu anlamda gönül daralması veya hayatın darlaşması, bir şekilde sıkıntıların artması durumunda şu üç şeyin üzerinde duruyorlar. Şu üç tavsiye önemli. Birincisi, istiğfar üzerinde duruyorlar. İstiğfar. Yani Allah'tan mağfiret talep etmek. İstiğfar, gönlü rahatlatan, gönüldeki ağırlıkları kaldıran bir tılsımı var adeta istiğfarın. Estağfurullahil azimin. Yüz defa söyle, bin defa söyle. Biiznillah rahatlatır. İstiğfar önemlidir bu noktada. Bütün Allah dostlarının, ariflerin reçetelerinde bu istiğfar maddesi vardır. Öyle, böyle sıkıntılı hallerde. Çünkü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak istiğfar edenlere azap etmeyeceğini, ona, onlara eziyet vermeyeceğini vaat eder.
Ayet iki hususa dikkat çeker. Ey Nebi-i Zişan, sen aralarında olduğun müddetçe ve onlar da istiğfara devam ettikleri sürece Allah onları azap edecek değildir buyurulur. Onun için ikinci esas olarak da salavat-ı şerife tavsiye ederler ki peygamberle bir bağ kursun insan. Çünkü peygamberle gönül bağı kurulunca, peygamber insanın gönlüne, hatırına düşünce o azap mündefi oluyor, ortadan kalkıyor bir şekilde. Bakın iki şey bir araya gelince Cenab-ı Hakk'ın bu ayette vaat ettiği sır ortaya çıkıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönül ikliminize misafir oluyor. Bir de istiğfarla Cenab-ı Hakk'a bir bağ kuruyorsunuz. Bu anlamda Cenab-ı Hak, Yüce Rabbimiz Rahman ve Rahim olan Mevla, kulundan o ızdırabı, o ona sıkıntı veren hali kaldırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurur ki benim gönlüme de bazen bulutumsu bir şey çöker der, gelir. Le yuganu ala kalbi der. Gönlüme böyle bir bulutumsu bir şey gelir. Ben de onun için her gün Allah'a istiğfar ederim der. yetmiş defa, yüz defa istiğfar ederim buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. İşte demek ki iç alemimize çöken o kabz dediğimiz insandaki daralmayı meydana getiren halleri ortadan kaldırmak için bu tarih boyunca tecrübeyle de sabit ve kaynaklarımızda da delilleri bulunan bu iki sırra dikkat çekmeli. İstiğfar ve salavat-ı şerife. Maddi sıkıntılarda da bunlar önemlidir. Manevi sıkıntılarda da bunlar iyi bir reçetedir. Bir diğer tavsiye ettikleri husus sadaka verilmesini istemişlerdir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden öğreniyoruz ki sadaka belayı defeder. Yani o da sıkıntıları giderir. O bakımdan hak dostlarının bu reçetelerini kendi hayatımızda, dostlarımızın hayatında, sevdiklerimizin hayatında bir şekilde uygulamalarına efendim vesile olmak lazım. Belki rehberlik etmek lazım. Madem ki şu hayat serüveninde sıkıntılar ve sevinçler daimi olarak, misafir olarak da olsa bizlere uğrayacak, bir şekilde yakınlarımıza, sevdiklerimize uğrayacak. Öyleyse bu misafirlere e, layık oldukları şekilde efendim bir şekilde ikramda bulunmalı, onları edeple karşılamalı ve e, Cenab-ı Hakk'a karşı herhangi bir edepsizlikten sakınmalıdır. Aksi halde o sıkıntılı haller bizi hayata karşı küstürebilir. Nice nice insanlar e, solmuş bir gül gibi e, adeta kendi içlerinde kavrula kavrula efendim kendilerini helak edecek noktaya kadar gidebilirler. Cenab-ı Hak hiçbir kulunu kaldıramayacağı imtihanla imtihan etmez. Ancak kul Rabbi ile bağlantısını koparmamalı. Bu Rabbimizin bize öğrettiği, alimlerimiz, ariflerimiz vasıtasıyla bize bir şekilde ulaştırdığı bu reçeteleri de hayatımıza bir şekilde monte etmesini bilmeliyiz muhterem kardeşlerim. Hepinize hayırlı, bereketli, feyizli günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.